Merhaba arkadaşlar, İnsan Öyküleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine uzaklardan bir konuğum var. Bugünkü konuğum da Hollanda'dan, bir önceki bölümde olduğu gibi. Burak Dinç, Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü 2018 mezunu. Benim hazırlıkta sınıf arkadaşım. Burak'la yollarımız hazırlıkta kesişmişti. Sonrasında da çok derin bir arkadaşlığımız oldu. Üniversite boyunca devam eden, hala devam eden. Ben sözü fazla uzatmadan Burak'a dönmek istiyorum. Burak, bize üniversiteye gelene kadar neler yaptığını anlatabilir misin?
Tabii. Öncelikle çok teşekkür ederim beni kanalına konuk ettiğin için.
Ben teşekkür ederim konuk olduğun için.
Şöyle başlayayım. İsmim Burak, Burak Dinç. 26 yaşındayım. Daha 26'ya yeni döndüğüm için bunu söylemek biraz zor geliyor ama. <laughs> Aydın'da doğdum. Kütüğüm de Aydın, yani baba tarafım da Aydınlı. Ama 3 yaşında Ankara'ya taşındıkları için ailem, bütün hayatım Ankara'da geçti diyebilirim. Tabii üniversiteye kadar. Üniversitede Boğaziçi Üniversitesi olduğu için üniversitede İstanbul'a gittim.
Peki Burak, ekonomi bölümünü seçmeye nasıl karar verdin? Üniversite tercih dönemin nasıl geçti?
Ya aslında şöyle oldu. Ben lisedeyken eşit ağırlık yani TM hala devam ediyor mu şu anki sistemde bilmiyorum ama bizim zamanımızda eşit ağırlık, sayısal, sözel gibi işte bölümler oluyordu. Ona göre derslerini alıyordun ve sınavda da ona hazırlanıyordun. Benim hep isteğim açıkçası TM yani eşit ağırlıktan gitmekti. Nedense biyoloji ve kimya ile çok uyuşamadım lisedeyken diyeyim. Daha sonrasında eşit ağırlık seçtikten sonra baktım işte hangi tarz kariyer fırsatları benim için daha iyi olur. İşte hukuk var, psikoloji var, sosyoloji var. İşte daha matematiksel bir şeyler istersen iktisat var, işletme var. Hani buralara yönelebilirsin diye düşündüm. Açıkçası bayağı insanlarla konuşmaya çalıştım. Dershanede fikir edinmeye çalıştım. Derslere çalışırken de aslında birazcık fikir sahibi oluyorsunuz. Hani ne tarz şeyleri daha iyi yapabiliyorsunuz ya da ne tarz şeyler hoşunuza gidiyor ya da ileride ne tarz bir şey yapmak istersiniz diye. Ben o yüzden TM seçtim ve TM içerisinde de benim matematiğim ya da matematiğe daha çok ilgim olduğunu düşündüğüm için daha matematiksel, istatistiksel, geometri kullanabileceğim, daha analitik düşünebileceğim kısacası alanlara yöneldim. O yüzden iktisat veya işletme gibi bölümleri düşünüyordum ilk başta. Tabii çok çalışmamın da getirdiği bir sonuç olarak belli bir derece elde ettim üniversite sınavında. O yüzden üniversiteleri gezerken de biraz daha seçebileceğim opsiyonlar fazlaydı. O yüzden gidip hani bütün üniversitelerle konuşup nerede ne yapabilirimi keşfetmeye çalıştım. Bu yüzden ilk Boğaziçi Üniversitesi'ne gittiğimde fark ettim ki gerçekten burası bana çok fazla şey katabilir. Hani akademisyen olsun, öğrenci kalitesi olsun, sağladığı imkanlar olsun, öğrenci kulüpleridir, uluslararası olmasıdır, dil eğitimidir vesaire vesaire. Çok ilgimi çekti ve buranın bana gerçekten daha fazla şey katabileceğini düşündüm diğer üniversitelere göre. O yüzden hani Boğaziçi kafamda çok daha netti.
Daha sonrasında bölüm karar verirken açıkçası biraz zorlanıyorsun. Çünkü lisede gerçekten senin geçirdiğin zaten fiziksel, ruhsal değişimlerin yanı sıra sana yüklenen bir sorumluluk oluyor. Bu da işte hani mesleğini seçmen gerekiyor, ileride ne yapacaksın, ne tarz bir şey okuman gerekiyor ve bunu bilmek çok zor açıkçası o yaşlardayken. O yüzden biraz daha bilinçsiz bir yönelimle yola çıktım. Benim biraz daha inisiyatif aldığım noktalar hani matematiği seviyorum. Okey, o zaman matematik alanında yönelmeliydim. Mesela atıyorum hukuk veya psikoloji yazmaktansa. Biraz içine girdikçe açıkçası anladım Boğaziçi Ekonomi'yi. O yüzden şu an sorabileceğin en iyi insan değilim açıklamak için bu sürecimi. Ama şunu söyleyebilirim ki bu bana çok şey kattı. Neden dersek çünkü hani istediğin şeyleri yaptığında oradan farklı sana yollar çıkıyor ya da değerlendirebileceğin fırsatlar çıkıyor. Dallanabileceğin çok fazla alan olduğunu görüyorsun. Ondan sonra senin kendini keşfetmen çok daha kolay oluyor.
Burak, biraz da Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi bölümü hakkında bilgi verebilir misin? Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi kazanan bir insanı neler bekliyor? Dersler nasıl? Zorunlu stajlar var mı? Neler yapmak gerekiyor mesela mezun olmak için ekonomi bölümünden?
Ya evet, bu biraz geniş bir soru oldu. Çünkü gerçekten hani üniversitede yapabileceğiniz aktiviteler çok fazla ve kariyer olarak ilerleyebileceğiniz yollar da değişik diyeyim. Çünkü genelde şöyle bir algı var. Boğaziçi Üniversitesi'nden çıktıktan sonra çoğu mezun açıkçası ya beyaz yakalı olarak, hani beyaz yaka olarak çalışıyor plaza hayatında bir şirkette, bir özel firmada veya devlette de olabilir. Hani çok farklı alanlarda çalışma şansınız olabiliyor ama akademisyen olarak ilerlemek istiyorsanız onun için süreç çok daha farklı olacaktır. O yüzden hani ben kendi sürecimden ya da deneyimlerimden aktaracak olursam kesinlikle bir kere zorunlu staj diye bir şey yok. Tamamen o sizin kendi inisiyatifinize kalmış. Yani hani ne alanda ne tarz ilerlemek istiyorsanız bunun ucu açık diyebilirim. Diğer türlü akademisyen olarak ilerlemek istiyorsanız da tabii daha derslerinize odaklanmanız gerekiyor. Daha master için ne yapmanız gerektiğini araştırmanız gerekiyor. İşte hocalarla daha iyi iletişiminiz olması gerekiyor ki ileride referans alıp hani bir şeyler yapabilirsiniz ya da ilgilendiğiniz konular üzerine daha iyi araştırma yapabilirsiniz hani hocanızın desteğiyle vesaire. Ama kısacası şunu söyleyeceğim, zor bir süreç bekliyor tabii ki. Çünkü benim gibi eğer en başta İngilizce çok bilmeyen birisiyseniz, ben Anadolu Lisesi mezunuyum ama üniversite okuyup hani o dersleri anlayabilecek İngilizce kapasitem çok yoktu. Hazırlık eğitimi almanız gerekiyor. İngilizceyi tamamladıktan sonra da tabii sizin önünüzde en az 4 yıllık bir süreç var.
Bunların içerisinde de işte çok farklı dersler alabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirebileceğiniz çok şey oluyor. Şu an hani daha geniş ve klişe konuşuyor olabilirim ama ilk başta zaten genelde üniversiteye başladığınızda size çoğu bilim dalının veya çoğu dersin giriş dersleri veriliyor. Yani sosyoloji olur, psikoloji olur, hukuk dersi olur, İngilizce olur, Türkçe olur veya işte cultural yani kültürel dersler vardı, ekonomiye giriş dersleri vardı, matematik vardı, istatistik vardı. Yani zaten aslında biraz bir bakıma lisede gördüğümüz o hani 4'er saat, 5'er saat farklı dallardan dersleri daha ileri seviyesini üniversitede devam ediyorsunuz. Bunları belli bir kısmını altyapı olarak oluşturduktan sonra da genelde zaten size seçme şansları oluyor ileriki senelerde. Onları da kendi ilgi alanınıza göre seçiyorsunuz. Hani o yüzden dediğim gibi yani akademi çalışmak isteyen insanlar daha teorik ve daha hani atıyorum araştırma yapabileceği analitik konulara yönelirken daha sonra kariyerini beyaz yaka ya da özel sektörde çalışmak isteyen insanlar da daha o tarz alanlara yönelip farklı şeyler yapabilirler.
Biraz da senin neler yaptığını konuşalım Boğaziçi Üniversitesi'nde. Sadece derslere mi yoğunluk verdin yoksa onun dışında sosyal aktivitelerin var mıydı? Ki ben biraz zaten biliyorum neler yaptığını ama arkadaşlarımız için biraz anlat istersen.
Açıkçası geriye dönüp baktığımda hala kendimi Boğaziçi Üniversitesi'nde gibi hissediyorum nedense ama mezun olalı 3-4 yıl oldu. <laughs> Biraz hızlı geçti diyebilirim o yüzden. Ne yaptım? Ya hazırlıktayken zaten çok bir şey yapabilme şansımız yoktu. Senin de bildiğin gibi eğer İstanbul dışında oturuyorsanız ve yani hazırlık okumanız gerekiyorsa İngilizcenizi geliştirmek için farklı bir kampüste kalmanız gerekiyor. O da İstanbul'un çok dışında, kuzeyinde Kilyos diye bir yerde konumlandırılmış durumda. O yüzden çok iletişiminiz olmuyor. Bir de yeni üniversiteye girdiğiniz için insanlarla tanışıyorsunuz, işte İngilizcenizi geliştirmeye çalışıyorsunuz, bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyorsunuz, yeni ortama adapte olmak istiyorsunuz falan derken orası çok hızlı geçti açıkçası. Daha sonraki sürecimi anlatmam gerekirse de işte ben genelde çok istikrarlı bir şekilde bir yerde varlığımı sürdürmedim diyeyim. Yani çok fazla farklı kulüplere girip çıktım. Onların ne yaptığını öğrenmeye çalıştım. İşte birkaç etkinlikte rol aldım. Daha sonrasında biraz daha kendimi geliştirmek için ya da atıyorum özel sektörde ya da aslında teorik alanda okey, akademik olarak belki bunları görüyoruz ama pratik alanda neler yapılıyor? Mesela ben ekonomi yani iktisat okudum ama mesela iktisatın genel anlamda gerçek dünyada uygulanışı nasıl gibi şeylere birazdan merak saldığım için işte dışarıda bir şeylere atıyorum başvurular yaptım. Bu tabii ki çok iktisat alanında olmadı maalesef. Çünkü çok çalışma alanı maalesef hani gerçek dünyada akademi dışında çok sınırlı kalıyor. O yüzden ben bir bankada staj yaptım. Hiç yoktan biraz daha paraya ilgim olduğu için öyle söyleyeyim. Orasını bir ortak nokta alarak bir banka stajım oldu.
Daha sonrasında da işte birkaç stajda, işte dil kursuna gitmiştim daha sonrasında. Farklı şeyler yaparak zamanımı geçirdim. Kulüplere katıldım. Ya tabii böyle hani çok farklı şeyler de yapıyorduk. Mesela Enes'le hani bir film çekme geçmişimiz de vardır yani. Ben genelde oyuncu oluyordum. Kendisi kameraman ve yönetmenim oluyordu. <laughs> Erasmus'a gitmeyi çok istemiştim açıkçası. Ama maalesef not ortalamam yetmediği için ve başka birkaç sebep daha var daha sonrasında başvurduğumda. Çok şansım yaver gitmedi diyeyim. Maalesef Erasmus yapamadım. O biraz içimde kalmıştır <laughs> yani. Ama diğer türlü yapabildiğim şeyleri kısa kısa hepsini denemek istedim. Çünkü ne yapabilirim ya da neler var onları biraz keşfetmek istedim açıkçası.
Burak, biraz da daha geniş manasıyla ekonomi nedir? Yani Boğaziçi Üniversitesi olsun olmasın, ekonomi bölümü nedir? Ekonomi bölümünü insanlar neden seçmeli? Mezun olduktan sonra ne gibi fırsatlar var? Mezunların ne tarz işler yaparlar? Bunlardan bahsedebilir misin?
Aslında şöyle, hani iktisat olarak tanımlayabiliriz. Çünkü genelde bölümün ismi iktisat olarak geçiyor. Biraz hani karıştırılıyor diye düşünüyorum bu. Çünkü ekonomi deyince insanlar direkt ekonomi dersleri aldığımızı düşünüyorlar ama aslında economics diye geçiyor. Aslında o bilim dalı ya da aldığımız dersler biraz daha farklı oluyor. İlk önce okulda alabileceğimiz derslerden gidelim. Daha sonrasında hani kariyer olarak neler yapabileceğinden bahsedelim. Aslında çok fazla alanı var. İşte mikrosu var, makrosu var. Bunlar hep farklı açıdan bakılıyor. Mesela game theory var. Oyun teorisi diye çevirebilirim hani Türkçesini. Bu arada kusura bakmayın, bazen İngilizce kullanabilirim. Çünkü genelde öyle öğrendiğimiz için ya da daha çok öyle kullandığımız için birden ilk aklıma o geldiği için öyle kullanıyorum. Veya oyun teorisi var. Veya deneysel ekonomi var mesela. Hani aslında şöyle özetleyebilirim. Ekonomi biraz daha bilim dalı olduğu için eğer araştırmayı seviyorsanız, teorik öğrenmeyi seviyorsanız, makale okumayı, işte geçmişte neler yapılmış, nasıl uygulanmış, işte denklem kurup onun istatistiksel işte çözümlemelerini yapmayı seviyorsanız aslında çok güzel bir bölüm olacaktır sizin için. Hani genelde matematiğe ve istatistiğe ve belli başlı atıyorum çünkü ekonomi veya iktisat dediğimiz şey daha günlük hayatta iç içe karşılaştığımız çoğu terimde içerdiği için güzel bir donanım sağlayacaktır eğer sizin de özellikle bu tarz şeylere ilginiz varsa diyebilirim. Ama maalesef sadece Türkiye'de değil, genel olarak hani çoğu ülkede böyle hani iktisat mezunlarının çok fazla direkt iktisat yapabilmesi mümkün olmuyor. Ama bu da şöyle bir avantajı var. En azından siz yeterli seviyede matematik, istatistik veya bizim derslerimizde kullandığımız genelde MATLAB, R veya Python gibi farklı programlama dillerini de kullandığımız için bazı hesaplamalar yaparken bunların da belli başlı birkaç en azından basit anlamda altyapısını da alıyorsunuz. Tabii ki belki bir bilgisayar mühendisliği kadar öğrenmiyorsunuz ama en azından bir şeyleri anlamlandırabiliyorsunuz. Bu yüzden bu donanımlara sahip olarak kendinizi geliştirebileceğiniz ya da başka alanlarda üzerine koyup yürüyebileceğiniz çok fazla seçeneğiniz olabilir. Daha önce de bahsettiğim gibi genelde bir şirkette, bir beyaz yaka olarak, bir özel firmada veya devlette veya kendi şirketinizi kurabilirsiniz, bir startup yapabilirsiniz, girişimci olabilirsiniz. Çünkü genelde çoğu şeye hakim oluyorsunuz diyeyim çıktıktan sonra. Tabii ki bu sizin nelerle kendinizi beslediğinize göre de değişir. Ama şöyle bir karşılaştırma yapabilirim mesela işletmeyle. Genelde çünkü işletme iktisat biraz daha yakın görülüyor birbirine. Çünkü fakülte olarak aynı fakülte içerisinde oluyorlar ve çıktıktan sonra genelde aynı tarz işlerde çalışıldığı için biraz insanlar iktisat mı okuyayım, işletme mi okuyayım karmaşasında da kalıyor diyeyim. Çünkü çok bilinmiyor belki. Ama şunu söyleyebilirim. Mesela işletme daha bir yeri gerçekten işletme adı altında işte ders alıyorsunuz. Buna ne örnek verebiliriz? İşte insan kaynaklarından tutun pazarlamasına, satışına, işte bir şeyi nasıl yöneteceğine, finansmanına, maliyesine. Yani bir açıkçası şirkette ya da bir şey yönetirken olması gereken her şeye karşı şeyleri öğreniyorsunuz. İktisat biraz daha genel anlamda devletle alakalı. Mesela para piyasaları, ekonomi, özel veya tüzel bir yerden bakmıyorsun da daha geniş perspektiften bakıyorsun diyeyim. Genel olarak hani bir aslında araştırma yapıp bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyorsun diyeyim. Daha tabii geniş perspektiften bakıyorsun. O yüzden aslında bir yeri yönetimle alakalı çok bir ders almıyorsun. Ama tabii ki dediğim gibi ilk 2 sene içerisinde bazı ortak derslerimiz olduğu için mesela ben de hukuka giriş dersi aldım. Psikoloji dersi aldım. İşte finans ya da muhasebe dersleri aldım. Hani belli başlı bir altyapım oldu. Umarım hani biraz daha ayrımı nettir şu an için.
O zaman senin Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olduktan sonraki sürecine gelelim yavaş yavaş. Sen Boğaziçi'nden mezun olduktan sonra ne yaptın?
Şöyle zaten dediğim gibi hani ben akademisyen veya ekonomi alanında ilerlemek istemediğime karar verdim. Ben ne kadar istatistiği ve matematiği çok sevsem de biraz daha özel piyasada çalışmak istediğime karar verdim. Öyle söyleyeyim. O yüzden 3. ve 4. sınıfta da staj yapma fırsatım oldu. Daha firmalar ne yapıyor, gerçek hayatta neler yapılıyor, marketing nedir, pazarlama nedir, satış nedir, finans nedir bunları keşfetme şansım oldu. Bunlar alanında ilerlemek istedim. O yüzden birkaç yerde staj yaptım. Ama çok büyük bir şanssızlık yaşadım. Maalesef çok büyük bir hastalık geçirdim. O yüzden evde yatıyordum. Hastaneye gidip sürekli <laughs> iğne falan oluyordum. O tam da yeni bir staja başlayacağım döneme denk gelmişti. O yüzden o stajımı üzülerek reddetmek zorunda kaldım. O da tam 4. sınıf yani mezun olma senemde oldu. Citibank'taydı. Enes de bu arada Orada çalışıyordu. Yani öyle bir şansımız da olacaktı <laughs> beraber çalışma gibi ama maalesef hastalık izin vermedi diyeyim. Ve bu tam benim son seneme denk geldiği için açıkçası biraz da hani mezun olduktan sonra ne yapacağım? Şu an stajım da yok. İşte derslerden dolayı da aşırı bir parlak öğrenci değildim açıkçası. Yani ortalamam çok yüksekti diyemem. O yüzden bir boşluğa düştüm ve dedim ki eğer ben hani şu an eğer hani bir pratik yapamıyorsam, bir staj yapamıyorsam, iş deneyimi kazanamıyorsam mezun olmaya odaklanayım dedim ve derslerime yüklendim ve gerçekten çok yüksek ortalamalar yaptım son iki dönem. Böylece biraz genel olarak da GPA'm yükselmiş oldu mezun olurken. Ve bunu da boşa gitmesini istemedim. Burada da tabii benim birazcık açıkçası daha önce de bahsettiğim gibi hani Erasmus'a gitme, işte farklı okullarda okuma ya da farklı ülkelerde biraz yaşama deneyimi kazanmayı çok istiyordum gerçekten. Sonra düşündüm, bunu master'da yapabileceğime karar verdim. Hazır şu an beni bağlayan bir şey de yoktu. Mezun olduktan sonra da hani son iki dönemde gösterdiğim performanstan dolayı da açıkçası kendime biraz güvenim yerine geldi. Biraz bununla devam edebilirim diye düşündüm. Açıkçası kendime bir challenge yarattım. Yani böyle daha bir kendimi geliştirebileceğim ortamlar yaratmaya çalıştım. Çünkü gerçekten hani kazandığım deneyimler ve okuduğum üniversiteden dolayı ve aldığım hani yaptığım şeylerden dolayı aslında kendimi zaten iş hayatına hazır hissediyordum bir noktada. Ama daha farklı bir şeyler de denemek istedim. Buradayım yani şu an kısacası. Daha önce de belirttiğim gibi aslında ben hani daha kendimi pratik alanda aslında yapabileceğim şeylerde daha iyi gördüğüm için ve parayı sevdiğim için finans okumaya karar verdim. Finansla ekonomi aslında tamamen aynı alanlar değil ama çok birbiri yerine kullanan alanlar. Aslında çok yanlış olmasına rağmen halk ağzında diyeyim ya da ben de eskiden öyle biliyordum diyeyim. İçine girip okumadıkça çok keşfetme fırsatınız olmuyor. Finans alanına yöneldim. Finans alanına yani master'ımı finansla yapmadan önce de aslında işletmeden ben mezun olmadan önce biliyordum. O yüzden muhasebeden işte finans alanlarından ders almıştım kendimi hazırlamak için. Çünkü sadece ekonomi altyapısıyla gitmek tabii ki belli bir noktaya kadar yardımcı olabilir size. Ama biraz da lisansımızdayken üzerine bir şeyler koymak sizi yüksek lisansa çok daha rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Ki zaten şöyle bahsedeyim, ben Tilburg Üniversitesi'nde finans okudum. Buraya kabul alırken de sizden zaten belli başlı koşulları yerine getirmeniz bekleniyor. Bunlardan birisi de işte atıyorum yeteri kadar matematik dersi aldınız mı, muhasebe dersi aldınız mı, finans dersi aldınız mı? İşte ne kadar iyi bir şeyler yazabiliyorsunuz, İşte çünkü tez yazacaksınız, hani akademik olarak nasıl başarılısınız falan gibi bunları göstermeniz gerekiyordu. Bunların açısından da aslında size çok daha yardımcı olur diye düşünüyorum.
Bildiğim kadarıyla yüksek lisansını bitirdikten sonra da Hollanda'da bir iş tecrüben oldu ve hala devam ediyor. Biraz bundan bahsedebilir misin? Nasıl bir iş arama sürecin oldu? Nasıl kabul aldın? Hollanda'da çalışmak nasıl?
Tabii bahsedeyim kısaca ondan da. Master'ım bir yıl sürüyordu. Ben de bir yılda bitirdim.
Yani 2018'de başladım, 2019 yazında bitirdim. Bitirmek için gerçekten çok uğraştım çünkü ne yaparsanız yapın burada siz işte belli başlı şeyleri kanıtlamış olsanız bile, kendinizi hani donanımı görseniz bile burada çok farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz ve baştan kendinizi anlatmanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Sen Boğaziçi'nde derece yapıp girmiş olabilirsin ya da çok iyi şeylerle mezun olmuş olabilirsin ama buradaki kişilerin ondan çok bir haberi olmuyor. O yüzden sen tekrar burada kendinin en iyisini koyup burada bir şeyleri kanıtlaman gerekiyor. O yüzden ben de onu yaptım. Derslerime çok yüklendim. Yine sosyal aktivitelerime bir şeyler yapmaya çalıştım. İnsanlarla tanıştım. Hani sürekli bitmeyen bir döngüyü yaşamaya çalıştım aslında. Yaşadım. Yaşamaya çalıştım, yaşadım. O yüzden aslında zorlu bir süreç. Onu baştan söyleyeyim çünkü mezun olduktan sonra da her şey bitmiyor. Neden? Ne kadar iyi eğitim almış olsanız da, ne kadar kendinizi geliştirmiş olsanız da farklı bir ülkeye gittiğinizde sizin her zaman handikaplarınız oluyor. Yani handikaptan kastım bir sürü engel diyebiliriz. Bunlardan birisi belki bulunduğunuz ülkenin dilini konuşmuyor olmak olabilir ki ben bilmiyordum. Ki hala bilmiyorum. Kültürüne adapte olmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kendinizi yerel halktan, yani aynı kalifiyede olsanız bile bir tık kendinizi daha iyi göstermeniz gerekiyor ki şirket veya herhangi bir iş, hani işveren bir kişi size "Aa, tamam ben bunu kabul ediyorum çünkü bunun bize katabileceği daha fazla aslında değer var" diyebilsin diğer insanlarla karşılaştırdığında. O yüzden sürekli kendinizi parlatmanız, kendinizi geliştirmeniz, kendinizi iyi ifade edebilmeniz hani gerekiyor. O yüzden sürekli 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 baştan her şeyi tekrarlamanız lazım. Sizin ne kadar iyi olduğunuz önemli değil, ne kadar iyi olduğunuzu göstermeniz de çok önemli. Gösterebiliyor olmanız yani. Şöyle söyleyeyim, ben Ağustos'ta mezun olmama rağmen yaklaşık 6-7 ay boyunca iş arama sürecindeydim. Ve gerçekten çok sıkıntılı geçti. Çünkü nereye başvurursanız başvurun daha belki değerlendirmeye alınmadan eleniyorsunuz. Belki vize işte durumunuz, vize hani oturum şartlarınızdan dolayı olabilir. Dediğim gibi hani çok fazla engel var. Ben Tilburg'da oturuyordum, o biraz güneyde kalıyordu diğer şehirlere. Yani buradaki mesela daha yoğun iş olanaklarının olduğu şehirler daha kuzeyde kalıyor. Mesela uzak olduğu için eleniyordum. Türk olduğum için belki eleniyordum. Dil bilmediğim için eleniyordum. Ya da odur budur derken çok fazla bana hani dezavantajı oluyordu diyeyim. Ama işte bu devletin de mesela açıkçası Hollanda'nın da şöyle bir fırsatı var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Belki Hollanda'da özellikle gelip çalışmak ya da okumak isteyen insanlar olabilir. Buradaki üniversitelerden mezun olduktan sonra devletin size verdiği bir senelik bir oturum izni oluyor ve bu mezun olduktan sonra direkt ülkeyi terk etmeniz gerekmiyor. Bu bir senelik oturum izni başlatarak siz iş arayabiliyorsunuz ve haklarınız tamamen buradaki yerel hakla aynı. Yani bir Avrupa vatandaşı veya bir Hollanda vatandaşı gibi aynı şartlarda hani oturum sağlayabiliyorsunuz. Çalışma izniniz oluyor. Bu çok güzel bir fırsat çünkü çok hızlı hareket etmeniz gerekmiyor. Hala bir sene içerisinde istediğinizde karar verip başvurup bir şeyler araştırıp çalışma şansınız oluyor. Bu öğrendiğim kadarıyla çok yapan duymadım arkadaşlarımdan ama dünya zaten sıralamasında ilk 100 olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam buna bir bakıp düzeltebiliriz daha sonrasında. İlk 100 içerisinde olan üniversitelerden mezun olduktan sonra da aslında gelip Hollanda'da bir sene çalışma izni veya iş arama izni isteyip burada kalabiliyorsunuz. İlla Hollanda'daki bir üniversiteden mezun olmak zorunda değilsiniz. Yani burası biraz açıkçası kaliteli iş gücüne açık bir ülke olduğu için herkese hoş geldiniz diyebiliyor yani. Ben de bundan yararlandım. O yüzden 6-7 ay boyunca iş arama fırsatım oldu. Tabii ki bu çok isteyerek uzattığım bir süreç değildi. Çünkü dediğim gibi çok zorlandım. Ya tabii işte dediğim gibi hani mesela finans okuduktan sonra da benim mesela birkaç alana ilgim arttı. İşte kurumsal finansman veya daha denetim üzerine çalışmak istiyordum. O yüzden bu tarz alanlarda ya da risk yönetimi alanındaki iş yerlerine, yani iş olanaklarına başvuruyordum. En sonunda çoğu insan hani yani uluslararası bir şirkette Big Four diye tabir ettikleri denetim ve işte danışmanlık şirketlerinden birisinde başvuru yapmıştım. Oradan da bana red cevabı geldi. Tabii ki şaşırmadım çünkü çok fazla red cevabı geliyordu. Ama şöyle oldu. Daha sonrasında bir hafta sonra yanılmıyorsam işe alım çalışanlarından birisi beni arayıp dedi ki işte hani seni reddettik ama bizim şöyle şöyle bir pozisyonumuz var. Buna uygun, daha uygun olabileceğini düşündük. İstiyorsan bunu değerlendir diye. Ben araştırdım, konuştum, mülakatlara gittim, tekrar iletişime geçtik. Birkaç süreçten sonra olumlu sonuçlandı. Şubat, Mart gibi kesinleşmiş oldu ki tam bu koronanın çıktığı hani pandemi sürecinin Avrupa'da da başlama dönemiydi. O yüzden biraz çalkantılı, yani çok açıkçası kendimi çok iyi hissetmiyordum. Çünkü her yer kapanıyordu vesaire, işe tam başlama süreci derken 1 Nisan'da çalışmaya başladım ve bütün ekipmanlar eve kargo ile geldi. İşte bilgisayardır, telefondur ya da herhangi başka şeylerdir. Birden ben kendimi hani masamda çalışıyorken buldum. Ve şunu söyleyebilirim, yani Ocak ayındayız. Neredeyse kaç ay olmuş?
10 ay.
10 ay 9-10 ay olmuş hani ve ben daha ofise hiç gitmedim.
9 ay.
Bu da hani benim için çok ilginç bir tecrübeydi. Yani ilk iş deneyimimin hani farklı bir ülkede, karantinada, hiç kimseyi görmeden sadece bilgisayarla çalışmak olacağını gerçekten tahmin etmiyordum. Ama bu da tabii ki çok ilginç bir tecrübe ve buradan da çok fazla şey öğrendim.
Şimdi çok fazla mülakatlara girdim dedin, çok fazla süreçlerden geçtim dedin. Bu konuda bir tecrübe edinmişsindir diye düşünüyorum. Arkadaşlarımıza mülakatlar hakkında bilgi verir misin? Bir insan mülakata girdiğinde nelerden bahsetmeli? Mülakatlarda nasıl davranılmalı?
Evet, bence bu çok güzel bir soru. Biraz yolda öğrendim diyeyim.
Çünkü neden? Herkesin kendini ifade etmesi veya yaptıkları şeyleri nasıl yansıtması gerektiğini kendi daha iyi biliyor. Çünkü sonuçta sen kendini pazarlıyorsun mülakat aşamasında. Yani sen de neden çalışılması gerektiğini söylüyorsun. Senin yaptığın şeyler aslında tabii ki çok önemli ama onların senin yani aradıkları pozisyona neden uygun olduğunu çok iyi açıklamak gerekiyor. Gerçekten bence anahtar nokta biraz bu. Neden diye soracak olursan, daha önce de bahsettiğim gibi özellikle yurt dışında hani benim gibi iş deneyimin yoksa, buranın dilini bilmiyorsan, farklı bir ülkeden geliyorsan kendini bir tık daha öne atman gerekiyor ki hani diğerlerinden farklı bir şey yapabiliyorsun, daha fazla hani değer katabiliyorsun, bulunduğu ortamayı göstermen gerekiyor. Ve bunu yapmak için de açıkçası kendini çok iyi bilmek lazım. Neyi neden yaptığını çok iyi bilmek lazım. Mesela atıyorum başvurduğunuz şeyin özelliklerine ya da neler gerekiyor, özellikle nasıl başarılı olunabilir ya da gerekli kriterleri nedir? Hani ne tarz özelliklere sahip olmak gerekiyor? Bunları ilk önce çok iyi bilmek gerekiyor ve bunlar sizde var mı? Ve varsa bunları nasıl iyi hani örneklendirerek göstermek lazım. Yani ben hani şeyi biliyorum, herkes kendisine ben işte çok düzenliyim, çok çalışkanım diyebilir ama buna gerçek hayattan örnek verirken zorlanıyoruz. Bence her verdiğimiz örneği ya da her söylediğimiz şeyi temellendirmemiz gerekiyor. Yani örnek veriyorum, siz mesela çok yardımsever bir insan olabilirsiniz ama elinizde elle tutulur bir işte hani kar amacı gütmeyen firmalarda çalışmadıysanız, bir sorumluluk projesinde yer almadıysanız ya da özellikle örnek verebileceğiniz ailenizden de olabilir. Hani bir elle tutulur yaptığınız bir deneyiminiz yoksa bunu karşı tarafa açıklamak zor oluyor. O yüzden bence özellikle gerçekten bir şey istiyorsanız o alanda ya stajınız olsun ya o alanda kendinizi geliştirmeye çalışın. Bu süreçte tabii online dersler olabilir, kurslar olabilir, direkt gidip çalışmak olabilir. Hani bu tamamen kişiye kalmış bir şey. Ama dediğim gibi yani özelliklerinizi gerçekten parlatmanız lazım. Çünkü artık neredeyse herkes aynı tarz şeylerden ya hoşlanıyor hobi olarak ya aynı tarz şeyleri yapıyor. Hani sizin farklı olduğunuzu göstermeniz lazım.
Burak, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben çok keyif aldım açıkçası konuşurken. Umarım insanlar da çok keyif alır izlerlerken ya da en azından benzer bir şeyler bulabilirler.
Çok keyifli bir sohbet oldu bence de. Çok güzel şeylerden bahsettin. Çok dolu dolu geçtiğini düşünüyorum. Arkadaşlarımızın da beğeneceğini umuyorum. Ben şimdi senin bugün anlattıklarını özetleyeyim arkadaşlarımız için. Burak Dinç 1995 yılında Aydın'da doğdu. 3 yaşında ailesiyle birlikte Ankara'ya taşındılar ve üniversiteye kadarki süreci de Ankara'da geçti. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi bölümünü kazandı 2013 yılında. Hatta hazırlıkta birlikteydik. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi bölümünü 4 yılda bitirdi. 2018 yılında mezun oldu. Mezun olduktan sonra da Hep aklında yurt dışında bir tecrübe kazanmak vardı. Bu doğrultuda yüksek lisans için Hollanda'dan bir üniversiteden kabul aldı ve 2018 yılından beri de Hollanda'da bir yılda yüksek lisansını bitirdi. Bitirdikten sonra birkaç aylık bir iş arama süreci oldu. Geçtiğimiz Nisan ayında şu anda bulunduğu işe başladı ve hala da bu işte çalışmakta. Umarım her şey bundan sonra da Burak'ın gönlünce olur. Hayatta her şey istediği gibi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir İnsan Öykülerinin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.